Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere arkadaşlar Mizes sistemindeki son durumu aktarmak istiyorum. Ve onun haricinde daha önceden tanıtımını yaptığım Randomix'teki gelişmeleri de söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar Mizes maalesef scam oldu. Eğer olağan üstü bir durum olmazsa artık ödemelerini yapmayacak, onu belirteyim. Çünkü normalde ödemeler 2 gün içinde yapılıyordu. Ve 2 gün oldu, ben 2 günden fazla oldu. Çekim talebinde bulundum ve ödemediler. Birçok arkadaşım ödeme alamadı. Biz bunu ne zaman tanıttık? Çok uzun bir video olmayacak, onu belirteyim. Ben 50. günde tanıttım arkadaşlar sistemi. 50. gündü galiba yanılmıyorsam. 488 gün olmuş. Yani 430 gün boyunca buradan ödeme aldık. Yani arkadaşlar çoğu insan buradan kazandı. Hiç inkar edilecek bir durum yok. Ve maalesef kapattılar. Ben şöyle söyleyeyim, kendi yorumumu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın kanalda muhakkak videosunu izleyin. Wixes sistemi var. Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Adamlar Wixes'i çıkarttıktan sonra zaten ben birçok insana söyledim. Mizes'ın scam olma durumu var dedim arkadaşlar. Zaten sürekli karları da düşürmüşlerdi. Wixes çıktıktan sonra Mizes bir ay olmadan kapandı. Buraya kesinlikle yatırım falan yapmayın. Önceki videolarımda da size şunu söyledim. Kesinlikle buraya dedim yüksek yatırım yapmayın. Çünkü arkadaşlar bir şey kazandırmıyor. Yani sürekli karı düşürüyorlar. Yüksek yatırım yapanları banlıyorlar. Önceki videoları muhakkak açıp izleyin. Uyardım insanları. Elimizden geldiğince uyarmaya çalıştık ama videoları izlemeyen arkadaşlarımız yatırımını yaptı. Benim referansım olsun veya olmasın bu önemli değil arkadaşlar. Sonuçta insanların parası gitti burada. Ama genel olarak yani ekip için konuşuyorum. Böyle Telegram grubumuzdaki arkadaşlar için. Çoğu arkadaşım buradan kazanç sağladı. Şu an neye devam etmek mantıklı arkadaşlar? Wixes, bakın bunu kesinlikle izleyin. Yeni Mizes diye bakın başlık atmışım zaten. Aynısı arkadaşlar, hiçbir farkı yok. İlk girenler genelde kazanıyor. Biz bunu ne zaman tanıttık arkadaşlar? 3 hafta oldu. Ana paranız 3-3,5 ayda çıkıyor. Ondan sonra hep kar yapıyorsunuz. Böyle güzel bir sistem aslında. Şimdi size göstereyim şuradan. Evet. Şimdi şurada tarih kısmı var. Sonuç serbest fonlar. Ne zaman çekim talebinde bulunmuşum? Ayın 8'inde arkadaşlar. Bugün ayın 11'i. 3 gün geçmiş. Hala ödemem gelmedi. Normalde biliyorsunuzdur 2 gün sürüyor. Yazıyorlar zaten. Ekrana bakın, şöyle göstereyim hatta size. Şöyle arkadaşlar çıkarmak diyelim. Doge'yi seçiyorum. 1215. Bir saniye, buraya Doge adresini yazacaktım.
Buraya da miktar yazıyorum. 1215. Bakın uyarıya dikkat edin. 48 saati bulabilir diyor. Yani 2 günü geçmez. Hep de öyle olmuştu. Ama bunu da yapalım ama gelmeyecektir. Umarım bir açıklama yaparlar. Ama arkadaşlar genelde bir kez böyle sorun çıktığı zaman sistemlerde bir daha toparlanamıyor. Yani toparlansa da insanlar zaten yatırım yapmaz. Bunu söyledik. Gelelim arkadaşlar randomix sistemine. Zaten bunu tanıtırken şunu dedim. Gündelik sistem dedim. Birçok arkadaşımız gündelik sistem soruyor. Yani günlük girip çıkılacak sistem. Ne zaman tanıtmışız arkadaşlar? Ona da bir bakalım. Bir hafta diyor. Burası 7 günden fazla. 8-9 gün. Bu videodan arkadaşlar videodan 2 gün önce falan zaten Telegram'da tanıttım. Toplam 10 günü geçti. 11, 10 gün, 11 veya 12 gün oldu. Hatta Telegram'da hep şunu da söyledim. Bir hafta dolduğunda bir hafta öncesi için şunu söyledim. Bu adminin açtığı şirketler bir haftayı muhakkak görüyor dedim. Ve arkadaşlar 10 gün oldu. 11 gün 12. günde patladı. Uyarıları yaptık. Bir hafta geçince isteyen çıksın veya ufak miktarlarla girdi. Buradan da çoğu arkadaşım kazanç sağladı. Onu belirteyim arkadaşlar. Yani bu sistemlerin sahibi değiliz arkadaşlar. Ben mümkün olduğunca iyi sistemleri tanıtıyorum. Günde %15'e kadar kar veren bir sistemin 13, 10, 12 gün ödeme yapması çok zordur. Onu belirteyim. Biz buradan bayağı bir kazandık. Şimdi bunu da göstereyim size. Şöyle bir girelim sisteme. Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Yani bu günlük sistemlerde size bir tavsiyede bulunayım arkadaşlar. Günlük kar miktarı %10'un aşağısındaysa bir sistem 2 gün veya 3 gün denenebilir. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Ama %10'un üstündeyse 1 veya en fazla 2 gün deneyip çıkın arkadaşlar. Mesela %15 kar veren bir sistem olsa 2 gün deneseniz %30 kar. 50 dolarla giren birisi 15 dolar kar yapar. Daha önce çok kazandık çünkü. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim size. En son ödemeyi nasıl göstereceğiz? Evet, şurada bulabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, ödememi göremiyorum ama arkadaşlar gelmedi yani. Onu nasıl görebilirim? Burada Payeer olması gerekiyor aslında. Evet, şu an göremiyorum ama ödemelerini durdurdu. Zaten Telegram grubunda da birçok arkadaşım uyarıyı yaptı. Yatırım yapılmasın diye. Evet.
Yani arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar aslında. Yani Telegram grubunda muhakkak bulunun. Anlık uyarı yapıyorum arkadaşlar. Bakın Telegram grubunu boşuna kurmadık. Bakın şu Telegram kanala girdiğiniz zaman 3 tane Telegram grubu var. Eğer ben sohbetle ilgilenmeyip sadece sizi takip ederim derseniz ikinci Telegram grubunu takip edin. Burada ben anlık paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın ben öğlen saatlerinde scam oldu yazdıktan sonra üzücü bir durum. Bazı arkadaşlarım yatırım yapmış. Bunu burada görebiliyorum. 914 Doge gelmiş mesela bana. Ve burada dolar yatıran arkadaşlarımın olduğunu da görüyorum. Litecoin yatıran arkadaşlarımız var. Ama arkadaşlar ben tek tek insanlara ulaşamam. Bana da hak verin. Ben Telegram'da yani 1600 küsür kişi var ve sohbet grubumuz haricinde duyuru kanalımız da var. İkisinde de duyurularımı yaptım. Demek ki arkadaşlarım müsait olup bakamadı. Yani bu ikisini kullanmayın. Randomix zaten buna benzer sistemler zamanla çıkmaya devam edecek. Kesinlikle yatırım yapın bu tarz sistemler ama çok abartmamak koşuluyla. İlk iki gün yüksek yatırılır. Ondan sonra kar yatırılır arkadaşlar. Bunların hep çalışma mantığı böyledir. Mizes'ı da aynı şekilde. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.